Meclis İdari, Kamu ve Sağlık İşleri Komitesi gündeminde bulunan belediyelerin birleştirilmesine ilişkin yasa tasarısı oy çokluğuyla komiteden geçerek genel kurula sevk edildi. Belediye Emekçileri Sendikası ve Devrimci Genel İş Sendikaları Federasyonu, belediyelerin birleştirilmesine ilişkin yasa tasarısının geçmesiyle ilgili bugün öğle saatlerinde yeni yol haritası belirlemek için toplanacak. B E S Başkanı Mustafa Yalınkaya, reform adı altında bize bir şeyleri dayatıyorlar, biz bu dayatmaları reddediyoruz, keriz değiliz dedi. Lefkoşa Türk Belediyesi Başkanı Mehmet Harmancı, meclis önünde toplanan belediye emekçilerinin eyleminde konuşarak eğer ezilip geçilirsek toplumsal barış bitecek, yerel yönetimlerle hükümet bir daha bir araya gelemeyecek. Başkent emekçileri sahaya inerse hükümetin bu koltuklarda kalabilmesi çok güç olacaktır ifadelerini kullandı. Boğazköy'de bugün meydana gelen trafik kazasında araç sürücüsü yirmi yedi yaşındaki Ercan Biçer hayatını kaybetti.